Herkese merhabalar. Ben Ortaokul Tayfa'nın Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda yedinci sınıflarım için sizler için birinci dönem birinci yazılı provası gerçekleştireceğim. Sorularımı hazırladım. İlki karşınızda zaten. Hemen başlayalım. Bakmak kelimesinin Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'te yer alan anlamlarından bazıları şunlardır. Geçindirmek, bir iş birinden beklenmek, bir işi yapmak, bir işi yapmakla görevli olmak. Bakmak sözcüğünü verilen anlamlarda birer cümle içerisinde kullanınız demişiz arkadaşlar. Şimdi bunların ilkiyle başlayalım. Geçindirmek anlamı için ne diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. İstanbul'daki eve de o bakıyor. Yani İstanbul'daki evi de o geçindiriyor anlamında arkadaşlar. E, şeklinde kullanmış olduk böylece. Tamam. Bu anlama gelmektedir. İki, diğer anlama bakalım. Bir iş birinden beklenmek. Evin tüm işlerine o bakıyor. Bakın dikkat edin. Yine benzer bir yapı kullandık ama farklı anlamda oldu bu sefer. Evin tüm işlerine o bakıyor dediğimizde bakmak kelimesi bu, bu sefer bir iş birinden beklenmek, yani ondan bekleniyor, o kişiden bekleniyor anlamında. Bir iş yapmak, bir işi yapmakla görevli olmak. Mesela pasaport işlerine bakın o bakıyor. Yani o görevli anlamında. Bakın hep yapı olarak aynı olmasına rağmen cümle içerisindeki kullanım e, içerisinde anlamlar değişiyor arkadaşlar. Düşünün, e, çok anlamlılık dediğimiz şey işte tam olarak bu. Bir kelimenin birden fazla anlamı e, bir arada barındırabilmesi arkadaşlar bünyesinde. Bağlamdan bağlama, yani farklı cümle içerisinde, farklı yapı içerisinde kelimeler yeni anlamlar kazanabilir. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde fiilleri iş, oluş veya durum fiili olarak sınıflandırınız demişiz. Hemen bakalım. Bebek acıkınca bir süre ağladı. Şimdi ağlamak bir durumdur arkadaşlar. Neden? Çünkü herhangi bir nesneye ihtiyaç duymaz. Durum fiili diyeceğiz. Yani biz hani pratik bir yolumuz vardı hatırlayın. E, fiilin başına onu getirdiğimizde anlamlı oluyorsa, olabiliyorsa e, bu e, nesne alabiliyor demektir. Nesneye ihtiyaç duyuyor demektir aynı zamanda demiştik.
Bu nedenle bunu yaptığımızda dikkat ederseniz ağladı, onu ağladı şeklinde olmuyor. Dolayısıyla bu bir durum fiilidir arkadaşlar. Ağlamak için uzun bir süre de gerekmiyor. Yani bu anlamda oluş fiiliyle de karıştıramayız. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Balkon demirleri paslanmış. Şimdi birincisi onu paslanmış yine olmuyor. Peki durum fiili mi? Hayır. Bu sefer durum fiili değil. Peki neden? Arkadaşlar burada paslanmak süreç içerisinde gerçekleşen bir durum. Zaman içerisinde gerçekleşen bir durum. Dolayısıyla e, burada zaman durumu söz konusuysa biz buna ne diyorduk? Oluş fiili diyorduk. Durum fiili, oluş fiili şeklinde ikinciyi de sıralamış olduk arkadaşlar ikincide. Üçüncüye geldik. Şimdi mesela e, oluş fiiline başka örnekler de verelim. Oluş fiilinde mesela morarmak. Değil mi? Morarmak. Mesela yeşermek. Değil mi? Değil mi? Bunlar tabii bir, e, arkadaşlar e, sadece morarmak, yeşermek yani renklerle alakalı bir, bir şeyler değil tabii ki. Nedir mesela? Bayatlamak. Bayatlamak. Mesela oluş fiiline küflenmek. Bunlar bir anda olmaz değil mi? Zaman içerisinde olur. Küflenmek gibi. İşte durum fiiline de örnek verirsek koşmak, yürümek. Herhangi bir ihtiyaç duymayız mesela bunlarla alakalı. Yüz, e, yürümek, yüzmek şeklinde örneklendirebiliriz. Üçüncü örneğimize bakalım. Bir saat kitap okudu. Şimdi onu okudu diyebiliyoruz. Zaten nesnemiz de var. Dikkat edin, kitap. Yani nesneye ihtiyaç duyuyor. Nesneye ihtiyaç duyuyorsa arkadaşlar ne diyoruz biz buna? E, kılış fiili, iş fiili, iş. Diğer ifadeyle kılış fiili diyebiliriz. Mesela buna örnek olarak ne verilebilir? Yemek verilebilir, içmek verilebilir. Yani bir şeye ihtiyaç duymak arkadaşlar, yazmak denilebilir, değil mi? Bir nesneye ihtiyaç duymak şeklinde söylemek mümkün arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni sorumuza geçelim. Bu metnin ana düşüncesi nedir demişiz. Şimdi ana düşünce neydi arkadaşlar? Yazarın vermek istediği ileti mesajdı arkadaşlar. Nedir? Yani yazarı yazısını yazmaya iten sebep olarak da tanımlıyorduk. Ana düşünce genellikle parçanın sonuç bölümünde yer alır arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Genellikle, tabii her zaman böyle olmak zorunda değil ama bazı metinlerde de e, metnin tamamını okuyarak e, bir yorum şeklinde çıkartabiliyoruz. Bir sentez şeklinde çıkartabiliyoruz. Bakalım parçamıza. Doğa, insanların yaşamını sürdürebilmesi için gerekli olan suyu, havayı ve besinleri sağlayan en değerli kaynaktır. Ancak insanlar bilinçsizce çevreyi kirlettiğinde ya da ormanları yok ettiğinde aslında kendi geleceklerini de tehlikeye atarlar. Çünkü doğa zarar gördükçe yaşam koşulları da bozulur.
Temiz bir çevrede yaşamak, sağlıklı bir gelecek için en temel gerekliliktir. Bu nedenle her birey doğayı korumak adına küçük de olsa bir adım atmalı. Çevreye duyarlı davranışlar sergilemelidir. Unutmamalıyız ki doğayı korumak aslında kendi geleceğimizi korumaktır. Arkadaşlar dikkat edin, ee, az önce de belirtmiştim hatta, bir metnin genellikle, genellikle sonuç bölümünde ne vardır? Ana düşünce vardır dedik eğer yer alıyorsa. Doğayı korumak aslında kendi geleceğimizi korumaktır diyebiliriz. Çünkü burada doğadan bahsetti, doğanın öneminden bahsetti ve doğanın e, yıpranmasından, kirlenmesinden ve bunun geleceğimize olan zararından bahsetti. Dolayısıyla bu tamamını, metnin tamamını kapsayan bir ifade. Ana düşünce de böyle olmalıdır. Metnin tamamını kapsamalıdır arkadaşlar. Sadece bir bölümünü değil, tamamını kapsamalıdır. Dolayısıyla doğayı korumak aslında kendi geleceğimizi korumaktır ifadesi bu metnin ana düşüncesidir. Hemen yeni bir soruya bakalım arkadaşlar. Yeni sorumuza bakalım. Evet, bir parça verilmiş ve parçayla bağlantılı sorular sorulmuş arkadaşlar. E, bu e, metinle alakalı bağlantılı sorular e, M E B tarafından, öğretmenlerimiz tarafından çok seviliyor arkadaşlar. Bu yüzden bunları çok önemseyin. Şimdi bu tarz sorularda ben genellikle bu alttaki sorulara bakıyorum arkadaşlar. Çünkü metinde ne arayacağım onu önceden bilirsem e, daha kolay tespit edebilirim diye düşünüyorum. Yazar, bilgi insanın hayatını aydınlatan bir ışıktır sözüyle ne anlatmak istemiştir diyor. Tamam, kenara koyuyorum bunu. Metne göre insanların bilgiyi doğru şekilde kullanabilmesi için hangi özelliklere sahip olması gerekir demiş. Tamam, bunu da arayacağız. Bilgi insanın hayatını aydınlatan bir ışıktır. Ne kadar çok şey öğrenirsek dünyayı o kadar iyi anlayabiliriz. Bakın dikkat edin, hemen ardından şimdi bir, bir A bölümündeki soruda yer alan cümle zaten birinci cümlemiz. Değil mi? Burada A bölümündeki cümle var. Ardından zaten açıklıyor. Yani ne kadar çok şey öğrenirsek dünyayı o kadar iyi anlayabiliriz. Yani iyi anlamak, dünyayı iyi anlamak beraberinde yolumuzun aydınlanması demektir. Yani yolumuz, yani hayatımız, hayatımızın aydınlanması demektir. Bilgi, kısacası bilgi bizim hayatımızı kolaylaştırır. Çevremizdeki bilinmezlikleri azaltır, ortadan kaldırır. Ve bu da kısacası önümüzü görmemizi sağlar. Tıpkı bir aydınlığın, bir ışığın bize sağladığı gibi. Tamam, bu şekilde açıklamamızı yapabiliriz. Ancak bilgiye sahip olmak kadar onu doğru şekilde kullanmak da önemlidir. Öğrendiğimiz bilgileri günlük yaşamda uygulayabilmek bizi hem başarılı hem de bilinçli bireyler yapar. Bilgiye ulaşmak sabır, merak ve azim ister. Şimdi bilgiyi doğru şekilde kullanabilmesi için hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Her yeni bilgi insanın kendine kattığı bir değerdir dedi. Şimdi uygulayabilmek bizi hem başarılı hem de bilinçli bireyler yapar. Ama e, onu doğru bir şekilde kullanmak e, hangi özellikleri de gerektiriyor arkadaşlar? Sabır, merak ve azim.
Arkadaşlar bu özelliklere sahip olması gerekiyor. Yani sabırlı, özellik açısından söylersek azimli olması, meraklı olması gerekiyor. Doğru bir şekilde bu bilgiyi kullanabilmek adına. Hemen yeni soruya geçiyorum arkadaşlar. Yeni bir soruya. Bu parçada başvurulan düşünceyi geliştirme yollarından ikisini yazınız demişiz arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolları denildiğinde aklımıza ne gelecek? İşte örnekleme gelecek, örneklendirme, karşılaştırma gelebilir, tanımlama gelebilir, benzetme gelebilir, soyutlama, somutlama gelebilir. Bunun dışında tanımlama gelebilir arkadaşlar. Tanık gösterme gelebilir. Evet, devam edelim. Bakalım hangi, hangileri var? Kitap okumak, kitap okumak insanın düşünce dünyasını zenginleştiren en etkili alışkanlıklardan biridir. Dikkat edin, kitap okumanın nokta nokta dir diye tanımı yapıldı arkadaşlar burada. Kitap okumanın e, tanımı yapıldı, tanımı yapıldı diyebiliriz. Tamam. Dolayısıyla tanımlamaya başvuruldu. Birinci cümleden yola çıkarak bunu söyleyebiliriz. Okuma, yazıya geçirilmiş düşünceleri, duyguları ve bilgileri anlamaya yönelik bilinçli bir eylemdir. Dikkat edin, okumanın yine tanımı yapıldı burada. Düzenli okuyan insanlar kelime dağarcıklarını geliştirir ve olaylara farklı açılardan bakmayı öğrenir. Ünlü yazar Cemil Meriç de bu konuda okumak uyanmaktır diyerek kitapların insanın zihnini aydınlattığını vurgulamıştır. Şimdi Cemil Meriç'in arkadaşlar sözüne tırnak içerisinde yer verilmiş olduğu gibi. Dolayısıyla burada bir tanık göstermeden söz edebiliriz. Burada bir tanık gösterme söz konusu arkadaşlar. Gerçekten de okuma yalnızca bilgi edinmek değil, aynı zamanda insanın kendini tanıma yolculuğudur denilmiş arkadaşlar. Bu şekilde yine bir tanımlama söz konusu. O zaman tanımlama ve ta, e, burada tanık gösterme e, ön plana çıkan iki düşünceyi geliştirme yolumuzdur diyebiliriz arkadaşlar. Zaten notlarımı aldım, bahsettim. Sizin yapacağınız şey ki zaten başlıklar istenmiş buradan, sadece açıklama istenmemiş ki açıklama istenirse de az önce bahsettiğim şeyler söylenebilir. Tanı, tanımlamada ne var arkadaşlar? Bir kavram ele alınır. Tamam mı? Bu kavram nokta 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 dır, dir şeklinde kalıplaşmış bir yapıyla sunulur. Ya da nokta nokta e, nokta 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 denir şeklinde kalıplaşmış bir yapı olur. Tanık göstermede ne var? Burada olduğu gibi e, o sözü geçen kişinin, e, sözü dikkate alınan kişinin adı geçer ve onun bir sözü muhakkak bir cümlesi en az aktarılır arkadaşlar. Tırnak içerisinde e, bir alıntılama, alıntılamayla veya. Evet, şimdi anlam bilgisi üzerine bir sorumuz var. Aşağıdaki özelliklere uygun birer cümle yazınız demişiz. Hangi özellikler var? Neden sonuç cümlesi. Arkadaşlar neden sonuç cümlesi e, kuracağız. Yani bir neden bölümü olacak cümle içerisinde, bir de sonuç bölümü olacak. Ne diyelim mesela? E, hastalandığından Hasta ya da hasta olduğu için de diyebiliriz. Hasta olduğu için okula gitmedi. Şimdi okula gitmedi bizim sonuç bölümümüz arkadaşlar. Bazen bunu da yazmanızı isteyebiliyor. O yüzden yazacağım ben. Hasta olduğu için, yani neden okula gitmedi? Hasta olduğu için. Yani hasta okula gitmeme sebebini belirtiyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Nedenini belirtiyoruz. Sebep sonuç da denilebilir buna. Neden kısmı da budur. Tamam. Amaç sonuç cümlesi. Bu sefer bir amacımız bir de sonucumuz olacak. Mesela e, müdürü görmek için odasına gitti. Şimdi odasına gitti sonuç bölümü. Hangi amaçla gitti? Müdürü görmek için. Bu da amaç bölümü. Amaç sonuç oluşturduk. Tamam. Bu şekilde e, örneklendirebiliriz. Bu şekilde örneklendirilebilir. Koşul sonuçta da arkadaşlar ne var? Koşul olması gerekiyor, sonuç olması gerekiyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Klasik bir örnek verelim. Arkadaşlar bu tarz e, şeylerde örneği çok zorlamanıza gerek yok. Yani basit düzeyde bir örnek verin e, ve puanınızı alın, konuyu kapatın derim. E, size tavsiyem budur. E, ödevini yaparsan, yani şunu demeye çalışıyorum. Zor bir örnek bulacağım diye çabalamayın. Farklı bir örnek bulacağım diye çabalamayın. O anlamda söylüyorum. Ödevini yaparsan parka gidebilirsin. Evet. Parka gidebilirsin. Bu sonuç bölümü. Peki nasıl, hangi şartla ödevini yaparsan? Bu şart bölümü, koşul bölümü. Burada genellikle ailelerinizin, büyüklerinizin dediklerini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kolaylık sağlamak adına. İşte e, klasik cümleler bunlar değil mi? İşte yemeğini yersen e, işte bahçeye çıkabilirsin gibi gibi arkadaşlar. Bu şekilde çok fazla bize kullanılıyor. Eğitim bilimlerinde Premack kuralı diyor. Büyük babaanne e, kuralı olarak geçer bu da. E, çokça kullanılır arkadaşlar. Evet, şimdi bir sorumuzda infografik sorusu. Görsel soruları seviyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi bu infografikten hareketle ulaşılabilecek iki yargı cümlesi yazınız denilmiş. Şimdi burada Halit Kıvanç'ı vermişiz arkadaşlar. Ee, kendisinin spiker ve sunucu olduğu, unutulmaz spiker ve sunucu olduğu belirtilmiş. Mesela bunun üzerine gidilebilir. Burada çok basit ifadeler kullanmanız isteniyor arkadaşlar bu tarz şeylerde. Burada bir grafik de verilebilirdi doğrudan. İşte çubuk grafik verilebilirdi. İşte çizgi grafik, pasta grafik verilebilirdi. E, biliyorsunuz arkadaşlar çubuk grafik dediğimiz e, şudur. Hani şu şekilde Bir takım değerler e, aktarılır e, gibi. Burada numaralar yazar e, vesaire biliyorsunuz. E, burada bir takım şeyler yazar bunlarla bağlantılı olarak bunların ne olduğu ile ilgili. İşte A şirketi, B şirketi, C şirketi, işte satış oranları işte on, yirmi, otuz gibi gibi. E, bunlarla bağlantılı bir şeyler söylemeniz istenebilir. Ya da pasta grafik dediğimiz şudur arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine ben. Yani yuvarlak bir daire çizeriz. Onun içerisini doldururuz. E, bu şekilde. E, burada e, yine isimlendirmeler vardır. Bu bölümlerle ilgili, kesitlerle alakalı gibi gibi. Buna da pasta grafik denir. Çizgi grafikte düz mantık içerisinde çizgilerin e, bir sayısal dikey ve yatay e, düzlem içerisinde e, bir, bir yerlerden bir yerlere gitmesi şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Buna da çizgi grafik deniyor. Hatırlatmış olayım. Yani farklı şeyler de gelirse yine onları da yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi Halit Kıvanç'ın o zaman ne denilebilir? E, Halit e, Kıvanç e, Türk televizyon yayıncılığı tarihinde önemli bir yere sahiptir. Mesela bu bir yargıdır. Madem unutulmaz, o zaman önemli birisi. Bu olduğu söylenebilir. Devam edelim. Mesela e, Türkiye'de radyo ve televizyon yayıncılığının gelişmesinde önemli katkıları bulunan e, Kıvanç, Türk televizyonculuğunda ilklerin ismi oldu. E, mesela o zaman bunun üzerine gidilebilir. Türk televizyonculuğunda birçok ilki Halit Kıvanç gerçekleştirmiştir de diyebiliriz. Arkadaşlar aslında yapacağımız şey şu. Buradaki maddelerden herhangi birini alıp yeni bir forma dönüştürüp söylemek, bir yargı haline getirmek. Tamam. Türkiye'nin ilk günlük spor gazetesi Türkiye Spor'u çıkardı. Türkiye e, burada e, ne, ne olabilir arkadaşlar? Türkiye'nin ilk günlük spor gazetesini Halit Kıvanç çıkarmıştır diyebilirsiniz mesela. Yine aynı şekilde bir yargı belirtmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde bir sürü cümle, bir sürü yargı e, çıkarılabilir. Yargı cümlesi çıkarılabilir. Birçok ödül aldığı yine burada söylenebilir arkadaşlar. E, mesela Maskeli Üçler filminde aktör olarak yer aldığı ifadesi şunu gösteriyor. Maske, e, Türk sinema e, tarihinde de e, yer aldığını veya oyunculuk yaptığını e, söyleyebiliriz. Halit Kıvanç oyunculuk da yapmış bir isimdir. Mesela bu yargıya ulaşabiliriz bu bilgiden kaynaklı olarak. Tamam, bu kadar basit aslında baktığımızda mesele. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dilim dolandı artık, kusura bakmayın. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için de. Ben keyif alıyorum sizlere ulaşmaktan, sizlere bir şeyler anlatmaktan. Görüşmek üzere. Türkçe ile kalın, güzel kalın. Beni asla unutmayın. Muhakkak kanalıma abone olmadıysanız kanalıma da abone olun. Be- beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yorumlara sizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavınız nasıl geçti onu da merak ediyorum. Hadi yazın bir şeyler.